Köpeği ben büyüttüm, dayıma verdim. Şu an ben bile yanaşamıyorum.
Bunların tahmin ediyorum kardeşi de öyleydi. Bu genlerinden bunun galiba.
Kendi. Babası da böyleydi.
Babası da böyleydi bunun.
Ben seni zorlayacağını düşünüyorum yani.
Zincirin o da mesafesine girsen başarı yani. Sevmene gerek yok.
Allah Allah. Zincirin mesafesine ha.
Aynen.
Zinciri kopmaz değil mi abi? Cihan abi şu an hangi köpeği görmeye gidiyoruz abi?
Şu an Sapanca'da Serhat Arapoğlu diye bir kardeşimiz var işte. Bizim burada kimsenin böyle üç beş metre daha yaklaşamadığı bir köpek var.
üç beş metre ha.
Evet.
Oldukça iddialı bir rakam abi.
Böyle korkutucu. Ben duvarın üstünden görmüştüm. O zaman bile korkmuştum yani.
Allah Allah. Cihan abiyle Ormanya Doğal Yaşam Parkı'nda tanıştık. Kocaeli İzmit'teyiz. Kendisi bana bu köpekten bahsetti. Ben de olur şansımı denerim dedim. Cihan abi de gerçekten yıllardan beridir, ta küçüklüğünden beridir köpekçilik yapıyorsun değil mi abi? Köpek besliyorsun.
Bildim bileli köpek bakıyorum. İlk Fino ile başladık. Sonra on beş yaşlarında Türk çoban köpeğiyle tanıştık. Öyle o gündür bugündür mücadele ediyoruz. Daha çok üretim, üretmeyi seviyoruz. İşte sahip çıkıyoruz. Nesillerdir. Devam ediyor yani köpekler.
Abi şimdi ben gerçekten ufaktan ufaktan böyle heyecanlanmaya, sabırsızlanmaya başladım. Bakalım bizi ne bekleyecek. Oraya gidince yine direkt olayları olduğu gibi size aktaracağız arkadaşlar. Kaç dakikamız var abi?
Son bir dakika.
Son bir dakika.
Soner kardeşim hazır mısın?
Bilmiyorum abi. Hazır gibiyim. Selamünaleyküm abi. Nasıl? İsim neydi abi?
Adım Tuncay.
Tuncay abi.
Şey abiden başka kimse giremiyor.
Tek, tek benim yanına yaklaşıyor.
Allah Allah.
Herkesi şey yapıyor.
Şöyle ufaktan görebilir miyiz abi çok fazla?
Buyurun.
Arkadaşlar tabelayı şuraya asmış. Baron isimli gerçekten çok heybetli, babacan duran bir köpeğimiz var burada. Anadolu çoban köpeği. Şimdi çok ufaktan bir onu görelim bakalım ne tepki verecek. Abi gel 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 gel. Şurada duruyor. Zincirine ne kadar geliyor abi?
Yattığı yerde.
Yattığı yere kadar. Daha hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Şöyle önceden bir şey yapacağım. Sonra abi. Gerçekten çok sinirli bir köpek arkadaşlar. Nasıl yaklaşacağım bilmiyorum. Şimdi Şimdi gerçekten o kadar çok kızdırmak, e, kendime sinir etmek istemiyorum. Zaten gerçekten sahipleri dediği gibi varmış. Yanına yaklaşır yaklaşmaz havlamaya başladı.
Evet. Arkadaşlar çok, çok önden gördük. Şimdi sahibiyle biraz konuşmak istiyorum. Abi bu niye bu kadar sinirli abi?
Kendini bunun köpeği yetiştirdi.
Bizim üretim
Bizim üretim bunlar.
Hı hı.
bunlar. Üç erkekti bunlar. Üçü de böyle psikopat.
Allah Allah.
İşte dayım buna bir şekilde bir yanaştı. Dayıma verdik bunu, kaldı bir daha onda.
Sen daha yanaşamıyorsun değil mi abi?
Yok, hayır. Kardeşi de öyleydi. Kardeşine mesela bir tek ben yanaşabiliyordum. Ona da kimse yanaşamıyordu.
Daha önce böyle yaklaşmaya çalışıp da sevmeye çalışan oldu mu abi?
Yani uzaktan gören kaçıyor.
Allah Allah.
Yani çünkü hiç böyle bir şey belirtisi yok.
Yani
Yani böyle tamam belirtisi yok.
güzel içerik.
Yok yani. Şu an ben bile yanaşamıyorum buna yani.
Bir deneyebilir misin abi çok kısa?
Yok. Ben köpeği ben büyüttüm. Dayıma verdim. Şu an ben bile yanaşamıyorum.
Abi niye böyle oldu yani? Sence e, temel olarak bir sebebi var mı? Niye böyle oldu?
Bunların tahmin ediyorum kardeşi de öyleydi. Bu genlerinden bunun galiba.
Kendi. Babası da böyleydi bu.
Babası da böyleydi bunun. Oradan gelme. Kim?
Kaç yıldır köpekçilik yapıyorsunuz abi?
Biz aşağı yukarı altı yedi seneden beri beraber yapıyoruz. Hani bu aralarında şimdiye kadar şey yapan buydu böyle olan.
Sizin başka böyle köpeğiniz falan var mı yoksa şu anda sadece bu mu var?
Bu var. Yeğenimin bahçesindeki de Serhat'ta var.
Bende var. Benim bahçemde var.
Var.
Hı hı.
Burası evin önünde bakıyor dayım sadece.
Bu ben burada bakıyorum bunu.
Burası
Bekçi amaçlı.
Evet, evet.
burası malikane, sizin eviniz abi.
Evet, evet bizim evimiz.
Burayı koruyor.
Burayı koruyor. Ben varken bir şey yapmıyor ama yanına yaklaştırmıyor evdekilerini.
Buradaki amaç hani örnek veriyorum, ben ilk defa görüyorum arkadaşlar. Bizim Cihan abi, Cihan abi de seni şöyle alabilir miyim?
Tabii.
Cihan abi bahsetti de geldik. Gerçekten şimdi sabahtan beridir Almanya'da çekim yapıyorduk. E, direkt Cihan abi bahsedince olur şansımızı deneyelim dedik. Severim sevmem orasını bilmiyorum ama şansımı sonuna kadar deneyeceğime emin olabilirsiniz arkadaşlar. Cihan abi sen ne diyorsun ya? Yaklaşabilir miyim? Ne diyorsun abi?
Ben seni zorlayacağını düşünüyorum yani. Ama sen başarırsın yine bir şekilde. İçimden bir ses öyle diyor yani.
Şu an çok heyecanlıyım. Bu heyecanımı kesinlikle başarmam lazım. Evet abi herhangi bir iddia falan koydun mu bu zamana kadar bu köpek için?
Yok, hiçbir iddia yok.
Aynen kendi halinde.
Kendi, kendi halinde şeyinde. Öyle iddia falan koymadım. Şey yapmadım.
Harun şu evi görmeni istiyorum. Şu, bu, bu komple bina size mi ait abi?
Bize bize kendimiz.
Arkadaşlar şu şu görmüş olduğunuz evi koruyan Baron isimli köpek. Şimdi ona yaklaşmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Peki burada daha önce çok kısa bir şey daha diyeceğim abi.
Buyur.
Örnek veriyorum, hani ilk hedefim bu köpekle sıcak iletişim kurup onu sevmeye çalışmak.
Evet.
Sevdikten sonra eğer olur da tasmasını çözmek. Yani onu seversem bile herhalde büyük bir başarı olur değil mi?
O tabii.
Yani
Yaklaşırsan başarıya.
Tabii. Ya, yaklaşın.
<laughs> Zincirin mesafesine girsen başarı yani.
O da
Sevmene gerek yok.
Allah Allah. Zincirin mesafesine ha.
Aynen. Daha önce giren olmadı.
Hı hı.
Yani senin gibi bu, bu işi yapanlar değil de normal köpek sever bilmem ne hiç kimse.
Hı hı.
Ben baktığım köpeğe ben giremiyorum şu an.
Hiç kimse şansını zorlamadı.
Aynen.
Sen dahi zorlama.
Yok. Benim öyle cesaretim yok.
Hadi geçelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Önceden bir su içeyim arkadaşlar, kendime geleyim.
su için.
Öncelikle kesinlikle zaten hiçbir şey yapmadan ne kadar agresif olduğunu gördünüz.
Zinciri kopmaz değil mi abi?
Kopmaz kopmaz.
Tamam. Tasma.
Tasma sağlam mı? Tasmanın bezi falan.
Çift tasma var.
Tamam.
Şimdi şimdi arkadaşlar bir köpekle göz göze gelip ona... Hey hey hey, sakin ol. Şimdi bununla göz göze gelip bana psikolojik üstünlük kurmaya çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Hala ufaktan, ufaktan bir heyecan var. Onu tam olarak bastırmam gerekiyor. Şimdi sakince yaklaşmaya çalışacağım. Bir göz göze geldik. Tam olarak sağlam bir baskınlık kuramadım. Şimdi sakince yaklaşacağım. Şöyle elimi koklamasını isteyeceğim. Gel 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 gel. Buraya. Evet. Sırtını geri döndü. Şu anda meydan okuyor bir yandan. Oraya işaretini bıraktı. Biraz alanına girdi. Buraya kadar giren oldu mu daha önce abi?
Yok.
Ben giremedim. Şu anda alanını işaretliyor arkadaşlar. Bu bir baskınlık işareti. Evet, rahatladı. Tasma falan var mı abi? Tasma alabilir miyim? Arkadaşlar şöyle genelde şöyle bir durum var. Yani köpeklere falan yaklaşmaya çalışırken işte sahibi orada da sen yanına yaklaştın, sahibini uzaklaştır, sahibini gördüğü için sakinleştiği gibi çok fazla mesaj geliyor. O yüzden sahibi Tuncay abi görmeyecek şekilde duvarın arkasında bekliyor. Şöyle sakince tekrardan yanına yaklaştı.
Dur lan. Sakin. Biraz daha uzun bir tasma olsa çok daha rahat hareket edeceğim belki. Çok daha güven verici bir şekilde yaklaşacağım ama elimdeki tasma çok kısa ve bu da benim için büyük tehlike demek. Çünkü daha birkaç dakika oldu köpeği. Aferin sana.
Abi ne diyorsun? Yapabilecek mi sence?
Tasmada beni gör- görmezse yapabilir. Biraz o şey yaparsa.
He.
Gezmeyi sevdiği için dışarı çıkaracak diye.
Anladım abi. Bakalım.
Ondan belki yumuşayabilir. Ama biraz dengesiz hayvan olduğu için belli olmaz gene.
Tamam abi.
Yoruldu diye bence öyle çok agresif davranmıyor. Ama biraz daha böyle yaklaşınca yine çıldırıyor. İpi de ısırıyor dayı. İpi de ısırıyor.
Tasmayı fırlamasına saklıyorum. Evet, şu anda arkadaşlar biraz daha sakinleşti. Biraz olsun. Kötü bir niyetimin olmadığını ona yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum. Aferin sana, aferin. Salyası yapıştı. Yani az önce yapmış olduğu o <laughs> ısırma hamleleri tam olarak gerçek bir saldırı değil. Bence biraz daha yumuşadı düşünüyorum. Gardını biraz düşürdü çünkü. Aferin sana. Evet. Geri dönüp gitmesi arkadaşlar benim için pozitif bir işaret. Tekrardan yerini işaretliyor. Abi daha önce buraya kadar deneyen oldu mu yani şeyini?
Yok yok.
Bu bile herhalde başarı sayılır değil mi? Sizin için.
Tabii canım, kesinlikle başarı. Ben daha önce baktım köpeğe, ben senin kadar yanaşamıyorum.
Abi şu anda senin söylemiş olduğun iddiaya en azından zincirine kadar girdim. Hatta beni ısıracak bir pozisyondaydım. Beni neredeyse ağzına sokuyordum.
Evet.
Senin iddianı bir nevi olmuş, bir nevi gerçekleştirmiş olduk şu anda. En azından o konuda başarılı oldum. Doğru mu?
Evet doğru.
Şimdi abi sıra benim iddiama geldi arkadaşlar. En azından sınırları biraz daha zorlayıp sevme aşamasına geçmeye çalışacağım. Bakalım başıma ne gelecek. Tuncay abi bence iyi gidiyorum. Ha, ne diyorsun?
İyi gidiyor. Bayağı yaklaşabildin oraya kadar.
Ben daha fazla yaklaşacağımı düşünüyorum ya. Hala şeyim. Hala pozitifim bu konuda. Hadi devam edelim. Çok fazla soğutmadan devam edelim. Evet. Ee, evet şu anda iyice sakinleşti. Şu anda tasmayla onu seviyorum. Tasmayla onu severken pozitif mesaj veriyorum. Yani kötü bir mesaj, kötü bir niyetimin olmadığını gösteriyorum şu anda.
Bir de çevreden çok fazla araç geçiyor arkadaşlar. Çok fazla gürültü var. Bu da köpeğin dikkatini dağılmasına sebep oluyor. Şu anda bakın yan tarafta arabalar çok fazla gelip geçiyor. Ondan dolayı dikkati biraz da dağılıyor köpeğin. İşte bu. Az önceki zıplayışı biraz oyun amaçlı gibi. Oyun amaçlı zıplayış. Gel. Abi. Şu an oturdum. Benim için büyük bir fırsat. Bence buradan işleri biraz daha ilerletebilirim. Kaşınması bitsin, ona kesinlikle dokunmak istemiyorum. Çünkü büyük tehlike. Aniden dönüp bana saldırabilir. Ee, kaşınmak Evet. Şu anda seviyorum abi.
Seviyorum.
Evet, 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 evet. Evet, şu anda seviyorum.
Vay arkadaş.
Çok olmadı işte.
Pes etti.
Arkadaşlar görmüş olun yani on dakika falan sürdü sürdü ya da sürmedi. Aferin sana koca oğlan. Şimdi bunun tasması nereden sökülüyor abi?
Altta kanca var.
Evet. Gerçekten arkadaşlar.
Dikkatli ol. Yüz ifadesi ani değişiyor da bir şey hatırlar mı onu düşündüm.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, gerçekten büyük bir görevi daha başardım. Yani şu an görmüş olduğunuz gibi çok rahat bir şekilde seviyorum. Bana kendini teslim etti. Şöyle iyice yatıp şey yaparsa. Şimdi zincirini almaya çalışacağım. Zinciri biraz e, altında kalıyor.
Ayağının altında bak şey.
Aynen aynen. Koca oğlan. Koç yerim seni, yerim koca kafa. Gerçekten çok güzel köpek abi ya. Evet evet. Pozitif enerji arkadaşlar. Tamamen bir köpekle iletişim kurarken onunla kurmuş olduğunuz diyaloğun en büyük şeylerinden bir tanesi arkadaşlar enerji meselesi. Eğer ki köpeğe korktuğunuzu hissettirirseniz köpek bu şekilde çok net bir şekilde hisseder. Eğer ki korkmadığınızı, amacınızın kötü olmadığınızı gösterirseniz zaten köpek her türlü size teslim oluyor bir şekilde ya. Ama beş dakika, ama on dakika, ama bir hafta bu iş fark etmez. Biraz zaman da alabilir ama eninde sonunda kötü bir niyetinizin olmadığını gösterdiğiniz anda köpek her türlü size kendisi teslim ediyor.
Bugün de on beş dakikamızı aldı da on beş yirmi dakikamızı aldı.
Aynen. Yani bugünkü videoda arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz pozisyona gelmem tahmin olarak on on beş dakika vardı mı abi?
Oldu onun.
Evet. Tahmin olarak on on beş dakika. Aslında şu an zincirin üstüne oturmamış olsa zincirini çıkarıp çok rahat gezdiririm abi. Koç kalk bakayım kalk.
Günleri de mi görecektin abi?
Aferin sana.
Sesten rahatsız oldu. Sesten rahatsız oldu.
Yani bir şeyler onu etkiledi arkadaşlar. O yüzden şu bayrak olabilir, başka bir şey olabilir bilmiyorum ama aniden dönüp bana saldırdı. Gel. Tekrardan sakinleştireceğim. Aslında şu zinciri çok ters duruyor. Çoktan normal belki zincirini de çıkarıp onu rahat bir şekilde gezdirebilirdim ama altında kalıyordu ve onu kaldırmaya çalıştığım anda benim için şeydi yani. Bana hamle yapabilirdi. Az önce görmüş olduğunuz gibi hamle de yaptı. E, o riski almaya gelmeden zaten şey oldu. Köpek bir anda dönüp bana saldırdı gerçekten.
Dur.
Eğer zincirini ayağının altından çıkarsam ben yine çok rahat sökerim bunu. Ama zinciri şeyin altında olduğu için.
Çıkarsana dayı zinciri üstüne.
Evet, şu anda Tuncay abi e, zincirini çıkarmam için şey yapıyor. Ayaklarının altından çıkartıyor. İşte tasmayı takar mısın abi? Ben şey yapayım ya. Ben takabilir miyim?
Güzel.
Senin yanındayken herhalde dönüp şey yapmaz değil mi?
Yapar.
Saldırganlık göstermez. Belli olmaz herhalde işi.
Belli olmaz. Bu dengesiz hayvan bu. Bunun dengesi belli değil. Bak demin severken bile hiç şey yokken birden döndü. O huyları var bunun.
Ya aslında o köpeklerde abi çok anlık bir durum. Bir de herhalde saldırgansa bu zamana kadar her sürekli tüm problemlerini böyle saldırarak, diş göstererek göstermişse bu köpeğin bunu yapması çok normal. Tak abi şunun için. Hatta şeyden çıkar. Ben şu anda arkadaşlar hani işi çok daha fazla risk atmadan, çünkü şu anda başka bir çekim programındayım ve kesinlikle hiçbir şekilde yaralanmamam lazım. Bunu riske etmek istemiyorum. Zaten çok rahat bir şekilde asıl yapmam gerekeni yaptım. Haydi. Oo. <laughs> İnanılmaz kuvvetli ya. Gerçekten kuvvetli. Gel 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 buraya gel. Dayı. Bak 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 bak.
Yok yok gel buraya.
Oraya sokmayayım abi.
Yok yok gitsin de. Hani burada sana şeye saldırdı.
Kime abi?
Bak kemik et var burada.
He. Evet Tuncay abi, senin kardeşin bunu üretti, büyüttü ve sonra sana teslim etti. Ondan sonra bu köpeğe hiçbir şekilde yaklaşamadı ve ben geldim on beş dakikada, yani o civarlarda bir sürede ben bu işi şey yaptım. Tasmayı sen söktün ama zaten ben senin söylemiş olduğun iddiayı fazlasıyla yerine getirmiştim.
Evet, evet.
Bu bile benim için büyük başarı. Ne demek istiyorsun abi bu konu hakkında?
Vallahi ben ummuyordum. Hani bu tasmayı gezdirmeyi ama şey zamandan sonra kendini salacağını da tahmin etmiştim hani.
Bu kadar kısa sürede değil ama herhalde değil mi?
Ya bu kadar kısa sürede tahmin etmemiştim de.
Koca olan gerçekten arkadaşlar Baron'un da fiziği, heybeti inanılmaz güzel.
Bunun tek şeyi var, hızlı el hareketlerine şey var. Ağırlıklı olarak. Ses, çok ses olduğu zaman saldırgan oluyor. O iki şeyden çok etkileniyor.
Arkadaşlar gerçekten Baron'un fiziği de inanılmaz güzel. Çok çok güçlü. Kaç santim var bu abi? Ya tahmini olarak bir seksen.
seksen beş seksen altı var herhalde.
Değil mi? seksen küsür var arkadaşlar boyu. Baron bir yandan yani beni kesiyor. <laughs> Bir yandan beni kesiyor. Bir yandan Tuncay abiye bakıyor. Yani onu şöyle tutmak bile arkadaşlar büyük başarı. Çünkü daha önce hiç kimse bunu yapmamıştı. Şu anda tasmasını takıp onu bulunmuş olduğu, korumuş olduğu alandan uzaklaştırdığım için de şu anda çok pozitif bir nokta.
Bana herhangi bir şekilde saldıracağını düşünmüyorum. Çünkü psikolojisi çok bozuk bir köpek değil. Şu anki duruşundan da, kuyruk yapısından da, hal ve tavırlarından da arkadaşlar çok sakin, dengeli bir yapıda olduğunu görüyorsunuz. Evet Cihan abi. Şöyle Cihan abigil buraya yaklaşamıyor. Ben köpeği tuttum yanından. Cihan abigil şurada.
Tamam.
Köpekten dolayı buraya gelemiyorlar. Cihan abi ne demek istiyorsun?
Ben tam olarak birkaç kere gördüm köpeği de, yani çok sertti.
Hı hı.
Hani senin bu işi başaracağını biliyordum ama şimdi Serhat da çok böyle emin konuştu. Ona da güveniyordum. Vallahi sana da güveniyordum.
Eyvallah abi. <laughs> Ama sen ne diyorsun abi?
Allah tebrik ederim.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Yani ben yapsam bile çok uzun sürer diye düşünüyordum. Artık köpeğin gücü mücü biter de belki saatler alır diye.
Hı hı.
Ya on beş yirmi dakika ya sürdü ya sürmedi. O kadar kısa zamanda tebrik ederim.
Ve bir görevi daha başardım. Harun.
İşte bu. <laughs> Çak. Yes. Şş, tamam tamam tamamdır. <laughs>
Abi ben bağırınca sinirlendim. Arkadaşlar.
Böylece problemi de görmüş olduk.
Aynen. Böylece ufak da olsa bir problemi de görmüş olduk. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiysen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Tabii ki abone de olmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.